Yalova'yı C H P'li başkan mı yönetmeli, AK Partili başkan mı?
Reis. Biz reisle geldik, reisle gideriz. Parayla bu sevgiyi satın alamazsın kardeşim. Tayyip Baba. Ben işin artık fantezi kısmındayım dostum.
Atatürk'ün yanında kimse, ben ondan taraf olurum.
Hangisi?
C H P diyelim şu anlık.
Kanka parayı kim daha çok verirse o yönetmeli bence.
C H P'li yönetmeli.
Neden?
Daha iyi yönetir yani, öyle diyelim.
Kanka valla ben ampul gördüğümü basarım.
Yalova'yı AK Partili bir başkan yönetmeli. C H P kendi içinde bile sular durulmuyor yani. Bursa'da bile bugün C H P kaç yıldan beri yani ilk defa seçildi. Bursa, koskoca Bursa şu anda susuz.
Herhalde AK Partili yönet- yönetmesi lazım.
Neden?
Çünkü C H P'lileri bak mecliste birbirine girdiler. Bugün kavga dikilip kalıyor. Ondan bunlar geçinemiyorlar. AK Partiler çok geçiniyor. Onun için AK Parti daha kuvvetli geliyor.